Seldanın Yemek Tarifleri YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sodayla yoğurdum, sosunu sodayla hazırladım. Öyle bir börek ki gerçeğini aratmayan su böreği. Dilerseniz bu güzel tarifi nasıl hazırlamışım? Buyurun hep beraber izleyelim. İyi seyirler. Böreğimizi yoğurma işlemine hızlıca geçiş yapalım. Öncelikle iki yüz milimlik maden suyunu yoğurma kabımıza aldım. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağımız, bir tane yumurtamız, bir tatlı kaşığı mayamız. Hızlıca yoğurma işlemine geçiyorum. Mayamız şöyle bir çözülsün. Maden suyu ile unumuzu eledim. üç buçuk su bardağı unum var. Olmazsa bir bardak daha unumu alacağım. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Kıvamına bir bakacağım. üç buçuk su bardağı unumuz biraz yumuşak oldu. Hemen bir su bardağı daha unumu alacağım. Ele yapışmayan güzel bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuzu üç buçuk su bardağı almıştım. Tekrardan bir su bardağı daha unumu aldım. Şöyle dört buçuk dört dört buçuk su bardağı arası un kullandım. Yumurtam orta boy bir yumurta. Yumurtanın iriliğinden ufaklığından bile unun miktarı fark ediyor. Unun kalitesinden, markasından farklılık göster. Şöyle bir yemek kaşığı kadar kaldı dört buçuk su bardağı unumdan. Bu unu eklemedim. Unumuz az kaldı diye eklemeyin. Tezgaha yapışmayı bıraktığı anda ununuz un eklemeyi kesin. Şöyle pürüzsüz bir hal alıncaya kadar hamurumuzu yoğurdum. Hızlı bir şekilde dört parçaya ayırdım eşit. Bu börek çok kolay. Bundan kolay börek yok. Bu tarife çok şaşıracaksınız. Yapımı kolay, lezzeti harika. Hızlıca bezelerimi hazırladım. Hazırlamış olduğum bezelerimin üzerini kapatıyorum. on beş dakika güzel açılması için dinlenmeye bırakıyorum. Böreğimin bezeleri dinlenirken hızlı bir şekilde malzememi hazırlıyorum.
Bir çay bardağı unumuzun kaseme aldım. Bir çay bardağı dolu dolu nişastamızı, mısır nişastasını unumuzun içerisine ekledim ve harmanladım. Karıştırdım güzelce. Böreğimizi bununla açacağız. Şöyle peynirli bir tutam maydanozumu, şöyle peynirimi göz kararı bir tabak peynirimi aldım. yüz elli iki yüz gram kadar. Bir tutam da maydanoz kıydım içerisine. Fazla da kıyabilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde şöyle çırpıcımı unutmuşum. Bir paket kabartma tozumu kasemin içerisine aldım. Bir çay bardağı sıvı yağımı şöyle kabartma tozumuzun içerisine bıraktım. Şöyle maden suyumuzu, yüz milim maden suyunu, şöyle iki yüz milimlik şişem, yüz milim maden suyumuzu kasemizin içerisine ekledim. Sosunu yaptım. Maden suyuyla yoğurdum. Ara katına sosunu maden suyuyla hazırladım. Su böreğini, gerçek su böreğini aratmayan börek hazırlayacağım. Yapımı çok kolay, lezzeti harika. Hemen hızlı bir şekilde şöyle dinlenmiş olan kıvamı bu şekilde. Bezelerimiz kıvamı yumuşacık. Altına üstüne nişastalı unlu karışımımızdan serptim. Hızlı bir şekilde yapılan kolay bir börek. Çayınız oluncaya kadar hazırlanabilecek bir börek. Sodanın mucizesi. O kadar söyleyeyim sizlere. Haşlama yapmadan, gerçek su böreğini aratmayan, hamurunu sodayla yoğurduğum, sosunu sodayla hazırladığım güzel bir börek. Çayınız oluncaya kadar hızlıca yoğurun. on dakika dinlendirin ve hızlıca açılan bir börek. Bu aşamayı merdane ile de yapabilirsiniz. Benim elim oklavaya yatkın olduğu için birazcık bugün videomu çekerken geç kaldım. Akşam yemeğimi de hazırlayacağım. Bugün birazcık hızlı davranıyorum. Hızlı hazırlanan bir börek, çabucak hazırlanan bir tarif.
Hemen yufkamızı, yufkalar küçükken küçük oklava kullanın. Yufkalarımız incecik büyüdüğünde büyük oklavaya geçin. Çok kolay açılan bir tarif. Eğer ki hamurumuzu güzel kıvamlı yoğurursak, bir büyük oklavama geçeceğim. Tezgahlarımız dar olduğu için çok büyük oklavayla oklavayı çevirmemiz zorlaşıyor. O yüzden sürekli oklavamın boyutunu değiştiriyorum. Yufkamız büyüdükçe bizlere açması zorlaşıyor. Eskiden büyük sofralarda babaannelerimiz, anneannelerimiz hazırlardı. Saçları kurardık. Bizler de daha çok küçüktük tabii o zamanlar. Şimdi mutfaklarımız dar. Evlerimiz iyice küçüldü. Köyleri özlüyoruz. Gönlü güzel bacılarım, kardeşlerim. Ben de elimden geldiğince sizlere tariflerimi, misafiriniz mi gelecek, hızlıca hazırlayın. Su böreği lezzetinde, yapımı çok kolay. Yufkamızın inceliğine bir bakın. İnanın halen açılıyor. Açsam daha açılacak. Şöyle oklavamda yetmiyor, tezgahımda yetmiyor yufkaya. Gayet ince. Şöyle üzerinde nişastalı unlu kalıntı kalmadı. Buna özellikle dikkat edin. İlk aşamada bol verirseniz nişastalı unlu karışımdan sonrasında yufkamız yapışmayacak ve unlu nişastalı karışımdan istemeyecek. Şöyle yufkamızı açtım hızlı bir şekilde. Şimdi açmış olduğum yufkamı şöyle toparlıyorum. Tezgahımdan taşıyor. Hemen hızlıca hazırlamış olduğum kabartma tozlu sodalı karışımımı bir kere karıştırdım. Sıvı yağ, bir çay bardağı, ölçüm yüz yirmi beş milim, bir çay bardağı sıvı yağ, yüz milim maden suyu, bir pakette kabartma tozu ekledim. Hemen hızlıca yufkamın ara katlarına karışımımızdan sürdüm. Şöyle iç harcımı göz kararı dört eşit parçaya bölüyorum. Peynirli maydanozlu iç harcımızı ve beklenen an geldi. Ne yapıyoruz? Şöyle kenarlarından Bismillahirrahmanirrahim deyip Bu aşamada hızlı davranıyoruz. Yufka açarken de hızlı davranıyoruz. Biraz börek yaparken hızlı davranmamız gerekiyor hamur işinde. Eskiki büyüklerimiz derdi ki siz hamurdan korkmayın, hamur sizden korksun. Bu şekilde şeklini verdik. Şimdi hemen şöyle şeklini verdiğimiz yufkamızı Bismillah deyip şeklini bozmadan aldık. Tepsimin ölçüsü şöyle otuz santimlik bir tepsi ölçüsü. Bunu da buradan vereyim. Hızlı hazırlayacağım için ölçüyü, ölçüyü ikiye katlayıp büyük fırın tepsisine de hazırlayabilirsiniz. Ben şöyle dört e, eşit bir şekilde yufkalarımı açacağım hızlıca. dört yufkadan bir tepsi börek hazırlayacağım. Hızlı bir şekilde acil misafiriniz mi geliyor? Hemen hızlı bir şekilde beş çayına, çayınızı boş mu içmek istemediniz? Sodayla yoğurun. Sosunu sodayla hazırlayın ve sonuç harika. Elimden geldiğince, olabildiğince evdeki malzemelerle, yüzde yüz tutan tariflerle sizlerleyim. Bütün videolarımı hiç tereddüt etmeden deneyip hazırlayabilirsiniz. Sonucu birebir tutan tariflerim. Bismillahirrahmanirrahim. Şu şekilde hemen aldık. Hafifçe pileli pileli sıkıştırıyoruz. Tepsimiz ölçüsü birebir tutan bir ölçü. Daha büyük tepsiye yaparsanız bu ölçüyü böreğiniz kuruma yapar, ince olur. yirmi beş otuz santimlik tepsiye hazırlayabilirsiniz bu ölçüyü. Dilerseniz de ikiye katlarsınız malzemeyi, büyük tepsiyle hazırlayabilirsiniz.
O zaman sekiz tane beze alın. Ölçüsünü ikiye katlayın. Şöyle bir tepsilik yirmi beş otuz santimlik tepsiye göre böreğimiz hazır. Bu şekilde sosumuz kaldı. Hemen bir tane yumurta sarısını, beyazını kullanmıyoruz. Kalan sosumuzun içerisine şöyle yarım çay bardağından biraz fazla kaldı sosumuz. Az da kalmış olabilir, hiç önemli değil. Hemen tepsiye yerleştirdim. Sosumuzu içerisinde kabartma tozu da olduğu için muhteşem kabaracak. Su böreğini, gerçek su böreğini aratmayacak. Çayın yanında sıcak sıcak çok da güzel oluyor. Kolay da hazırlanan bir börek. Hemen sosunu verdim. Fırınımı yüz doksan dereceye açtım. Şöyle hafifçe bir sallayalım ki eşit sosumuz dağılsın. Görüntü muhteşem. Hemen su böreğimizi çayımız demleninceye kadar fırınımıza gönderelim. Pişinceye kadar altı, alt üst ayarda yüz doksan derecede pişirelim. Böreğimiz fırından çıktı. Çayımız demlendi. beş çayı için bulunmayacak bir lezzet. Denemeniz gereken güzel bir tarif. Hemen sizlere şöyle fırın ısısını aldırdım. Çok soğumasın. Sıcak sıcak hemen ikram edeceğim. Şöyle yiyenlere afiyet olsun. Servisimi yapayım. Sizlerle beraber şöyle doku testimizi bir yapalım. Şöyle kat aralıklarına bir bakın, hamurlaşma yok. Gerçek su böreğini aratmayan sosun, sodanın mucizesi, soslu harika bir börek. İçerisi bu şekilde. Hamurlaşma yok. İçerisinde şöyle yumuşak bir börek. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapıp yorum atmayı benden esirgemeyin. Bir sonraki güzel bir tarifte buluşmak dileğiyle sevdiklerinizle kalın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.